Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Yakup Bey'im buraya geldik. Civcivlerim ölüyor dedi.
Bak şöyle.
Civcivleri bir kontrol edelim dedik. Ufak çıkmış civcivleri. Geldik buraya. Gayet sağlıklı görünüyor civcivler ama iki tane ölmüş. Belki tavuk iyi yatmadı veya bak çok eşiniyor bu tavuk, anladın mı? Eşinirken de hayvanları telef etmiş olabilir. Bu çok eşinen bir tavuk herhalde. Yemi attığın zaman devamlı eşinir bu. Civcivleri de e, hırpalar, ondan dolayı, dolayı ölebilirler. Yalnız hayvanların civcivler sağlıklı şu an. Güzel. Ama yem az gibi. Bak onun içine atma.
Yem verdi ya.
Yemi böyle yerlere at, tamam mı? Böyle yere at. Onu al oradan, tamam yerde olsun.
Baksana yerlerde.
Yani eşinmesini az yapar o zaman tavuk. Sen o tepsiyi al oradan. Yerde olsun devamlı yem. Hem civcivler şey yapar. Bunun içinde olduğu için eşiniyor. Anladın mı? Eşinir şey yapar. İyi, hayırlı olsun bakalım.
Bir Şubat bunlar.
bir Şubat. İyi, hayırlı olsun bakalım.
Şubat bir.
Tek göz ne haber ya? Vay be, hayvan hastalıktan tek gözü gitti ya.
Ee, kurtardık bunu.
İyi bakalım.
Tut gebe herhalde.
Kurtulmuş artık da şey olmuş. Ha. Bir de eşlendirdik diyorsun.
Ee, ya eşlendirdik ya.
İyi, hayırlı olsun bakalım.
Yağ atınca gel gel bak gel.
Gelmişken şu horozlarını da bir görelim bakalım Yakup Bey. Şimdi Yakup Bey'e yumurta vermiştik. Yavrular çıkarttı. Bir ikisini ufakken almıştık. Şimdi bir tane daha istiyoruz. iki beş yüz elli, iki altı yüz olanı. Adam sekiz bin liraya bana bırakıyor ya. Bu ne anasını satayım. Yumurtayı ver, şeyi ver. Ondan sonra pahalı pahalı al. Ha, maşallah maşallah.
Bunlar Nisan yirmi.
Nisan yirmi.
Evet.
Güzel, güzel maşallah.
Dört tane bunlar. Kendi kendi şeyleri.
Bunu atlatmadın değil mi?
Atlattım.
Bu orada bizim orada atlattın mı bu?
Beş altı he, o şey var diye bir tane. İki tane bunlar.
He.
Bir de dışarıda dolanıyor.
Yok, iyi olanı var bir tane.
Vallahi iyisini miyisini bilmiyorum. Bir de dışarıda dolanı var. İkisi de iyi bunun ya.
Neyse bunu şey yapalım. Ha, ikisi de iyi diyorsun.
İkisi de iyi bunların. İkisini de atlattık ya.
Ötekini aç. Ha, ben onları tek zannediyorum ya atlattıklarını.
İki tane abi. İki tane, ikisini de atlat.
Ha, güzeldi.
Bunu daha hiç kımıldatmadım. Bak bilmiyorum nasıl olduğunu. Bu da bunun şeyi işte.
Kardeşi.
Kardeşi he.
Hmm.
Dört tane bunlar.
Güzel şekilleri mekilleri iyi maşallah. İyi, yavaş yavaş atlatırsın. İşte geç yavru. Ocak, Şubat yavruları olsa Şubat, Mart esas tutulanlar. Öbür kardeşi bu mu?
He bu işte bak. He bunlar aynı işte, dört tane.
Ha, öbür kardeşi bu. Çok çalışkan, hızlı ve seri hayvanlar. Kaç kiloydu Yakup Bey bunlar?
İki altı yüz elli mi ne?
iki altı yüz elli yemli geliyor. İyi, şey değil.
İki altı yüz müydü? İki altı yüz elli miydi?
Artık iki altı yüz mü iki altı yüz elli mi o da bilmiyor. Burada da yumurtalık tavukları var herhalde. Gıdak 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 diyor. Yumurtam sıcak diyorlar.
Bir tane daha var.
Hani öbür horozlar nerede?
Gel burada burada.
Ha, öbür horozları da bir görelim bakalım ya.
Kapatıyorum ben. Gazlar, naletler ipleri söküyorlar burada.
Kazlar ipleri kesip içeri mi giriyor?
Ya burada
Onlar ağzından oynamak için keser. Kaz otu motu şey gibi yarar.
burada burada ipleri çekiyor.
Evet, burada Yakup'un kümesleri güzel bir kümes yaptırmıştı burada.
iki dokuz yüz elli üç kilo.
Evet, iki dokuz yüz elli, bunu iki sefer ben de gördüm. Gerçekten çok güzel, sistemli, ton vuran, büyük elli, güzel bir yavru maşallah.
Soğuk vardığında aldım bugün.
Anladım, anladım. Güzel bir yavru.
He.
Hayrını görsün. Bu benim verdiğim yumurtalardan çıkanlardan değil mi?
He. Bu da bu da.
Anladım.
Aha bak.
Aa, yumurta. Bir de yumurta yok diyorsun. Bak, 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 bak.
Biriktiriyorum bunları işte. on tane oldu.
Ah sen var, sen ne kadar üçkağıtçı oldun Yakup ya.
on tane oldu ver. Vallahi on tane oldu ya.
Biz sana yumurtayı bedava verdik. Üç yumurta istedik, veremedim be.
Ya veririm ben.
Tüh sana yazıklar olsun.
Vereyim ben sana ya. O on tane oldu bak. Şimdi yumurtlamış.
Ört ört.
Bugün attım daha.
Boyu fiziği güzel.
Şey yaptık, idman yaptık ya.
Boyu fiziği güzel hayvanın maşallah. Ee, buradan şöyle bakalım.
Bu, bu Yasin'den aldığım.
Ha, bu burada da var Yakup Bey yumurta.
Aa, bu da yeni yumurtlamış.
Aa bak bak. Ulan sen var ya, yakaladım seni Yakup.
Bu da yeni. Yarım saat, yarım saat önce baktım.
Evet, bunları İbo'ya göstereceğim. Yasin'lere yum yumurta yok, yok boyuna yumurta yok diyen adam yumurtaları boyuna gizliyormuş bu.
Yarım saat önce baktım, vallahi yok. Yok abi var. Var şimdi bak dokuz on bir tane oldu var.
Evet.
on bir tane oldu.
Evet, bu da geçen sene yarış yapan horozun oğlu Yasinler'de İbrahim'in verdiği horozun oğlu bu.
Hiç, hiç zıplamadı, zıplatmadı daha.
Evet, bunlar bir kardeşini gördük İlyas Bey'de, çok mükemmel. Bunu daha kendisi uçurmamış. Bunlar da Nisan yavrusu değil mi? Öyle mi? Hatırlıyorum ben.
Evet, Nisan bu.
Evet, evet.
Nisan, Nisan yirmi, on beş yirmi bilmiyorum Yasin.
Şurayı da aç bakalım şöyle.
Ee, bu işte İlyas'la.
He, bu bizim çok beğendiğimiz bir hayvan.
He.
Gene benim yumurtalardan çıkma ama maşallah neye atlat, attıysa çok ton vuruyor.
üç kilo yüz elli.
Çok ton vuruyor.
Bu da
Yani kartla bile uçurduk hayvanı. Yani elinden tiskindirdi.
bu Yasin'e verdiğim pilicin eşi.
Öyle diyeyim. He, anladım, anladım.
Kardeşi bu da aynı. He.
Maşallah bu da güzel piliç.
Bu
Horoza da uygun olmuş. Bu horoz üç kilo yüz elli gram yemli geliyor arkadaşlar. Normalde üç kilo yüz gramdır. İyi bir hayvan. Gerçekten ton vuran. Yalnız bu hayvan arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Civciyken e, sol ayağında hafif şişme vardı bakın. O zamanlar bunu şey yapmamıştı. Arkadaşlara bedava verdi. Bunu alan olmadı. Şimdi yedi sekiz bin lira veriyorlar, vermiyor. Hayrını görsün. Kendim yarıştıracağım diyor. Ben olsam ben de vermem. Çok ton vuruyor. Hakikaten güzel bir hayvan. Hayrını görsün.
bunu Yasin'in pilicine vurdum. Bunu Bu, bu senin piliç.
Evet. Aç bakayım şuraları.
Bu siyah senin piliç. Bunu da Yasin'in aldığım yumurtanın.
Evet, burada da her renkten, tüyü her renkten var. Ben bunu soruyordum demin sana dışarıda.
He.
Sorduğum, atlattığımız buydu değil mi?
Onları da atlattık, bunu da atlattık. He he.
Tamam, bu, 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 bunu ben soruyordum.
He he. Bunu.
Ee, bu çok makine gibi çalışan iyi seri, e, iyi bir yavru.
Bu abi.
Kaç kiloydu bu?
iki yedi yüz.
iki yedi yüz maşallah. Ama gerçekten hem ton vuruyor hem çok çalışkan bir hayvan. Hayrını gör kardeşim. Yakup Bey bunları yarıştıracağım diyor nasip olursa.
Bu da senin aldığın işte bak.
Evet.
Dışarıya salalım mı?
Gel bakayım.
Gelir gelir. Gel.
Koyar bakayım. Evet, bunu da ben aldım Yakup Bey'den. Gel bakayım. Gel oğlum. Sistemi gel gel.
Gel.
Sistemi, eli, her şeyinden çok mükemmel. Ee, benim gene verdiğim yumurtalardan.
Gel. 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 Gel oğlum.
Adama dedik on binden aşağı olmaz dedi. Sana dedi sekiz bin lira olur dedi en son. sekiz bin liraya kendim aldım, yarıştıracağım bakayım. Kendi yavrum olduğum için aldım. Hayvanlar bu sıra çok pahalandı. Bu da iki beş yüz elli geliyor değil mi?
iki beş yüz elli.
iki beş yüz elli geliyor. Şimdi böyle pısırık durduğu için boyu ufak gibi geliyor ama değil yani, boyu boyu e, fena değil. Çok da boylu değil yani, kilosunda normal bir yavru. Tamam, onu da koy yerine bakalım.
Kendisi gidiyor bazı zamana.
Ha, kendisi gidiyor.
He.
Hadi bakayım. <clears throat> Namussuz seni.
Kendisi gidiyor.
İyi, onu da koy yerine bakalım.
Bu da aynı dolanır. Kendisi dolanır. Kendisi girer çıkar.
Bu hangisi?
Bu da aynı senin işte.
Ha şey şey bu.
O kardeşi.
Ha, iki dokuz yüz elli olan değil mi?
iki dokuz yüz elli.
Bu da çok sistemli arkadaşlar. Bu da ondan e, beraber kardeş. Yani bu gerçekten bunlar iyi hayvanlar. Arkadaşlar yarışta güreşirken bunlar büyüyor. Ufak gibi görünüyor ama gerçekten güzel hayvanlar.
Ele yakın bunların bak.
Bunlar e, bundan bu iki beş yüz elli, iki altı yüz gibi olandan bu öz kardeş bunlar.
Bu da bu.
E, işte bak bir, iki, üç, dört tane.
Bu. iki. Dört tane.
Anladım, dört tane.
Bir tane Naim'e verdik ya.
Anladım, anladım. Daime verdiğin de çok güzel. O da ton vuruyor. O da e, şey yapıyor.
Ee, o da
Bir tanesini de satmıştı arkadaşlar. Evet, Yakup kardeşimiz bakmış. Biz yumurtaları geçen sene e, bunların yumurtalarını ona bedava verdik. Hayrını görsün.
Bize adam yumurtayı saklıyor, vermiyor. Bütün yumur yumurtlamış yumurtalar bak.
Vereceğim dedim ya. Vereceğim dedim. Bir kurkuk vereceğim sana.
Ya. <laughs> Vay arkadaş, vay arkadaş be.
Bir kurkuk vereceğim. Civcivlerim ölüyor abi, gördün la. Yatırayım bir kurkuk daha.
Yatır, yatır kardeşim, yatır.
Ya civcivlerim ölmese.
Espri yapıyorum.
Valla.
Ben kendime yumurta biriktirdim, e, yatırdım. Hatta çıkarttım.
Bu
Şu an iki kurkuğum daha yatıyor.
bu piliç de Yasin'in piliç. Sarı pilici verdim ya ona.
Anladım, anladım, anladım.
He.
Yumurtalar karışmadıysa.
Yumurtaları belli bak bu.
Yok yok, bu Yasin'in e, diyorsun ya.
He.
Onlar da siyah nereden çıktı ben onu anlamadım.
Bilmiyorum abi bak o öyle bu horoz.
O yumurtalar karışmadıysa işte bilmiyorum.
Bak bir horoz.
Ya şimdi horoz kardeşi bu.
He.
Değil mi?
O horoz kardeşi o.
Heh, şimdi.
Bir tane sarı piliç, iki tane sarı piliç vardı öldü.
Evet, horoz kardeşi bu. Horozların renkleri bu şekilde.
Heh.
Bir tane sarı piliç. E peki o niye siyah oldu? Bunlar da işte tamam tamam yani siyah e, çıkmış, o yumurta karışmış da olabilir kazayla.
Bir de sarı piliç daha vardı bende. Koyu sarı piliç.
Yalnız çok e, güzel bir piliç şu piliç gerçekten.
He.
Yani e, fizik olarak şey olarak beğendim.
Ya ötekinde verdim ona. Yumurta topluyor ona. Üç gün önce şey bir hafta önce verdim.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel bir piliç. Horoz, horoz da daha atlatmadı ama iyi hayvanlar.
Bunu buna vurdum abi.
Yani bildiğimiz hayvanlar. Gene bizim hayvanlara dayanıyor.
Bak bu bu piliç de senin piliç. Çöl aslanın kızının kızı. Sana verdim.
He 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 bizim çöl aslanı herkesin bildiği hayvan o.
Sana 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 verdim ya, to öldü ya.
İmparatorlardan biliyorum biliyorum.
Heh, o onun kızı. Kızının kızı.
Evet. O çöl aslanını e, Arfili Orhan'a satmıştım ben en son.
Kızının kızı.
Gerçekten iyi hayvanlardı. Evet. Buralarda başka bir şey yok değil mi? Tamam, gerek yok. Yakup kardeşimizin burada bahçesi şeyi böyle var. Yağmurdan, kıştan dolayı buraları biraz çamur. Kazları orada. Bu şekilde şurada bahçede yiyecek bir şeyler ekmiş herhalde. Yakup Bey, videoyu sonlandırıyorum. Evet. Evet, videoyu sonlandırıyorum Yakup. Yeni horozcu arkadaşlara bir şey diyor musun?
Her, herkese selamlar.
on beş sene ikmanlık baktın, bu sene kimse önüne geçemiyor değil mi?
Nasip, nasip.
Evet, evet arkadaşlar, bu sene yavruları gerçekten bu gördüğünüz yavruların hepsi kaliteli, güzel çıktılar. Hayrını görsün. Bir tanesini zorla alabildim. İşte onu da götüreceğim. Ee, kendim hazırlayacağım. Yarışa sokacağım nasip olursa. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Şeyse Şeyse vereyim yumurtaları.
Yok yok şimdi lazım değil.
Vallahi.
Yok yok. Ben yatırdım, iki tavuk yatırdım, tavuğum yok.
He, işte on bir tane yumurta var.
Peki.
dokuz on bir.
Kardeşim yok, ben istemiyorum. Şimdi ben e, biliyorsun yumurta da satıyorum arkadaşlara.
He. He.
E, kendim hayvanlarımdan satıyorum, şey yapıyorum. Ben bunlardan kendime bir tavuk yatırmak için şey yapmıştım. Mesele diye zaten aynıları bende var. Ben sana orada şakadan, espriden e, takıldım.
Ya ne zaman dersen olur abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
He, yani
Hadi hayırlı günler, görüşmek üzere inşallah.
tamam. Yani şey görüyorum benim. Civcivler öldü. Ölmese civcivler.
Tamam tamam, yatır tekrar kendine çıkart çıkart.
He. He.
Hadi bakalım, hayırlı günler, görüşürüz inşallah.